Merhaba. Bugün size sararan silikon telefon kılıfınızı çeşitli yöntemlerle ilk günkü beyazlığına kavuşturabilmek mümkün mü onu göstermek istiyorum. Şöyle elimde sararan bir telefon kılıfım var, silikon. Cevabını en baştan vereyim. Hayır. Ama hangi yöntemleri kullandım görmek istiyorsanız, hangi yöntemler işe yaramıyor bilmek istiyorsanız videomun devamını izlemenizi tavsiye ederim. Silikon kılıfı tabağa yerleştiriyorum. Üstüne biraz karbonat. Ilıttığım beyaz sirkeyi de döküyorum. Gördüğünüz gibi reaksiyona girdi ve fırçalıyorum. Şimdi bir saat kadar bekleteceğim bunu. Evet, bir saat oldu. Yıkamadım ama gördüğünüz gibi sarılığından hiçbir şey kaybetmedi. Şimdi diş macunu deneyelim. Güzelce fırçalıyoruz ve bırakıyoruz. Evet, hala sarı. Şimdi de çamaşır sodasıyla çamaşır suyunu karıştıracağım. Biraz çamaşır sodası döktüm. Üstüne de biraz çamaşır suyu koyalım ve fırçalayalım. Evet, bunu da yıkadım. Bu kadar kimyasala umur bile olmadı. Özetle kendinizi hiç yormayın. Yeni bir kılıf alın. İyi günler dilerim.